Sevgili seyirciler, Haber Merkezi'nin bu bölümünde değerli bir konuğumuz bizlerle birlikte olacak. Marmara Üniversitesi'nden doçent doktor Ali Murat Kırık bizlerle birlikte, bilişim uzmanı kendisi. Sosyal medyayı ve toplumdaki yerini konuşacağız. Ali Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yunus Emre Bey. Merhaba, iyi yayınlar diliyorum efendim sizlere ve değerli T V beş izleyicilerine.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ee, Ali Hocam, tabii sosyal medya artık e, olmazsa olmazımız ve her gün saatlerimizi geçirdiğimiz bir alan. E, ve bu durumun topluma bir etkisi de var, olumlu olumsuz. Buna dair neler söylersiniz öncelikle?
Şimdi efendim şöyle başlayalım. Bir kere artık sosyal medya hayatımızın bir gerçeği, bir realitesi. Nasıl insanlar toplumsal ortam içerisinde birbiriyle sohbet ediyor, muhabbet ediyor, birbiriyle etkinliklere, faaliyetlere katılıyorlarsa sosyal medya için de aynı durumun geçerli olduğunu söyleyebiliriz. Yani sanal ortam içerisinde insanların bir iletişim kurma ihtiyacı var aslına bakarsanız. Ve bu durum ister istemez sosyal medyanın gelişim göstermesini sağlamıştır, sebebiyet vermiştir. Türkiye açısından baktığımızda iki bin yirmi iki istatistiklerine baktığımızda Yunus Emre Bey, toplamda altmış sekiz milyon kullanıcının var olduğunu görüyoruz. Bu da gerçekten dikkat çekici bir rakam. Türkiye nüfusunun seksen üç milyon, seksen dört milyon olduğunu düşünürseniz altmış sekiz milyonluk kullanıcının ciddi anlamda burada bir endüstri, burada bir ticaretin yattığını da bizlere gösteriyor. Yani sosyal medya sadece işte insanların eğlenmesi, hoşça vakit geçirmesi için var olan bir ortam değil. Aynı zamanda firmaların, markaların, işletmelerin buradan ciddi anlamda gelir elde ettiği bir mecra. Çünkü reklam ve tanıtım açısından da baktığımızda sosyal medyanın günümüzde taşıdığı rol ve önem son derece önemli. Örnek vermek gerekirse bugün bu yayını mobil bir şekilde YouTube ve diğer T V beş nokta com nokta t r üzerinden değerli izleyicilerimiz seyredebiliyorlar. Dolayısıyla da böyle bir realiteyi hayatımızın ikinci planına atma gibi bir şansımız söz konusu değil. Aynı zamanda sosyal hayatımızın yanında siyasetin de artık sosyal medya üzerinden şekillendiğini görüyoruz. Dikkat ederseniz Yunus Emre Bey, partiler siyasal seçim kampanyalarını artık buradan yönetiyorlar. Aynı şekilde liderler konuşmalarını, yapmış oldukları açıklamaları eskiden ajanslara geçerlerdi. Biz e, kullanıcılar olarak ajanslardan bunları öğrenirdik ama artık birincil ağızdan, özellikle Twitter hesapları üzerinden bunları görebiliyoruz. Örnek vermek gerekirse Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'nun bir açıklamasını doğrudan kendi hesabı üzerinden görebiliyoruz. Bundan sonraki süreçte geleneksel yayın ortamları, mecraları da aynı şekilde bu açıklamayı alarak işte örnek vermek gerekirse Saadet Partisi Genel Başkanı açıklama yaptı diyerek bunu kamuoyuyla paylaşabiliyor. Dolayısıyla birincil elden böyle bir yetkinin kişilerde olması son derece önemli. Ama sizin de az önce ifade ettiğiniz gibi sosyal medyanın bir de görünmeyen, yani aslında karanlık yüzü var. Ayın nasıl bir aydınlık yüzü vardır, bir de karanlık yüzü vardır. Sosyal medyanın bir de karanlık yüzü vardır. Bu işte dezenformasyonun olduğu, manipülasyonun olduğu, işte efendim kirli bilginin yayıldığı, aynı şekilde Akımlar adı altında özellikle çocuklara ve gençlere hoşça vakit geçirdiklerini düşündüren bu akımların ciddi anlamda e, toplumu yozlaştırdığı, e, kültürel yabancılaşmayı sağladığını da görüyoruz. Hatta Yunus Emre Bey şunu söyleyelim isterseniz, bu e, akımlar sabun köpüğü gibi. Bir bakıyorsunuz Yunus Emre Bey, misalen söylüyorum, işte bir selfie akımı çıkıyor. Ondan sonra işte dediğim gibi Ice Bucket Challenge dediğimiz işte buzlu kovanı, buzu kovanın üstünde işte dediğim gibi insanlar döküyorlar, böyle bir akım çıkıyor.
Evet.
İşte hareket eden bir arabanın karşısında dans eden ve bu anda da arabayı çeken bir akım çıkıyor. Çocukların yine dediğim gibi işte sıfır sermaye akımı dediğimiz işte restoranlardan çatal çalmaları, işte peçete çalmaları, hatta bunu övünerek gerçekleştirmelerini sağladıkları akımları da görüyoruz. Özellikle bunların da TikTok gibi mecralarda yayıldığını görüyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla ya da şunu söyleyelim, hadi bunlar çocuk daha masum diyebilirsiniz ama mesela Instagram anneleri dediğimiz bir akım vardı. Burada çocukları bir şekilde aslında ifşa eden, işte çocuklarını teşhir eden, annelerin çocukları üzerinden gelir elde etmesini sağlayan, işte onların fotoğraflarını paylaşan, onların yarı çıplak ya da çıplak fotoğraflarını paylaşarak, örnek vermek gerekirse işte bir e, mama sponsorluğu ya da işte bir giyim sponsorluğu ya da tanıtım amacıyla elde ettikleri bir gelir söz konusu. E, dolayısıyla da e, artıları ve eksileriyle değerlendirdiğimizde Yunus Emre Bey, hakikaten hani bugün sosyal medyanın e, ciddi anlamda bir etkisinin olduğu ama artıları olduğu kadar eksilerinin de olduğunu altını çizmemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Murat Hocam, tabii e, toplumdaki yeriyle birlikte insanları yönlendiren bir alan da olmaya başladı. Yani bir sınır çizilemeyince işte sizlerin de bahsettiği gibi selfie olmak üzere işte çeşitli akımlarla birlikte burada bu sınır nasıl korunabilir?
Şimdi efendim hep e, şunu söylemiştik. Hatta e, Andy Warhol şöyle bir söz kullanmıştı. Herkes bir gün on beş dakikalığına meşhur olacak sözü vardır. Bunu mutlaka değerli izleyicilerimiz ve sizler de bileceksinizdir. Şimdi sosyal medya öyle uçsuz bucaksız bir dünya ki burada bir sınır koyabilmek ciddi anlamda bazen e, ifade özgürlüğü ya da işte dediğim gibi düşünce özgürlüğünün ortadan kalkmasına da sebebiyet verebiliyor. Şimdi bu mecralar ilk olarak eğlence amaçlı çıkmıştı. Ama bugün siyasetin bir numaralı merkezi durumuna da gelmeye başladı. Ancak insanların en büyük korkusu bir kısıtlama, bir sınır ya da bir hukuki düzen gelir ise ben acaba istediğim gibi yazabilecek miyim, çizebilecek miyim, paylaşabilecek miyim? Bu korkular da var. Ama e, Yunus Emre Bey şunun altını çizelim. Bu sadece Türkiye'nin değil, dünyanın da en büyük korkuları arasında yer alıyor. Çünkü bu sosyal medya mecralarını oluşturan kişiler aslına bakarsanız Bir e, serbest girişimci olarak bir mecra oluşturmuşlar. Bunu e, yaymışlar, dünyaya yaymışlar. Buradan işte kullanıcılara ulaşmışlar. Universal, evrensel bir yapıya sahip olmuşlar. Dolayısıyla bunları yerel çaplı bir şekilde e, değerlendirdiğinizde, hukuki olarak değerlendirdiğinizde e, siz de takdir edersiniz ki bir ülkenin hukuku bir ülkeye uymaz. Yani Almanya'nın hukuku farklıdır, İngiltere'nin hukuku farklıdır, Türkiye hukuku farklıdır, ülkelerin hassasiyetleri farklıdır, kültürel hassasiyetleri farklıdır, milli hassasiyetleri farklıdır, manevi hassasiyetleri farklıdır.
Evet.
Dolayısıyla bunları belli kalıplara oturmaya çalıştığınızda da bunun başarılı olmadığını görüyoruz. Dikkat ederseniz bu dünyada da böyle olmuştur, Türkiye'de de böyle olmuştur. Kısıtların konulması elbette ki önemlidir ama bu kısıtların nasıl ve ne şekilde konacağının da son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü artık dünya genelinde bir sınır koyduğunuzda başka bir ülkeden bunu çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Yani bugün işte V P N dediğimiz bir e, teknoloji var. Gayet farklı bir şekilde farklı bir ülkenin I P'sini, yani fiziksel adresini alarak e, yasaklı bir siteye erişebiliyorsunuz. Kapalı bir sosyal medya hesabına erişebiliyorsunuz. Oradaki içerikleri görebiliyorsunuz. Dünya bu noktaya gelmeye başladı. İşte burada bence e, kısıtlar koymak yerine kişilere sosyal medya okuryazarlığının, dijital okuryazarlığın verilmesi gerektiğini düşünüyorum Yunus Emre Bey. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Hani şöyle bir söz vardır ya, herkes kendi evinin önünü süpürmesini bilecek. Ya herkes kendi kendinin tedavisini yapmasını bilecek. Çünkü Yunus Emre İşçi'yi en iyi Yunus Emre İşçi bilir. Vücudunu iyi bilir. Neyi yediğinde dokunacağını ya da nereye gittiğinde o mevsimin onu vuracağını çok iyi bilir. Ya da benim için de aynısı geçerli işte. Hassasiyetlerimin olduğu bir noktada nasıl davranacağımı çok iyi bilirim. Çünkü bu artık geçmişteki tecrübelerimizden bize kazanılmış bir duruma gelmiştir. Aynı durum sosyal medya için de geçerli durumdadır. Yani sosyal medyanın bu şekilde eksilerini sıralayacağımız gibi artılarını da sıralamamız gerekir. Ama bu kısıtların neye göre, ne şekilde, kime göre, hangi kıstaslar ve kriterlere göre şekilleneceği konusu da ciddi tartışmalar oluşturmaktadır. Ben günümüzde de bunun var olduğunu görüyorum, Türkiye'de de var olduğunu görüyorum, dünyada da var olduğunu görüyorum. Küresel ölçekli bir yapıyı lokal bazlı sınırlandırmak ciddi anlamda güç oluyor. Bunu diğer ülkelerinde yaşadığını görüyoruz Yunus Emre Bey. Bu o yüzden kişilerde bitecek. Kişilerin bu noktada ya da anne ve babaların bu noktada çocukları yetiştirmesi, eğitmesi çok önemli. Biz biliyorsunuz anaokuluna, ilkokula gelmeden kimlerden eğitim alıyoruz? Annelerimizden, babalarımızdan, yani ebeveynlerimizden eğitim alıyoruz. Dolayısıyla önce anne ve babaların, yani ebeveynlerin sosyal medya okuryazarlığı, dijital bilinç, dijital farkındalık noktasında ön plana çıkması lazım. Rol model olarak anne ve babalarını alıyor çocuklar. Ama işte anne ve babalar sosyal medyada bu tarz videoları çekerse, bu tarz akımlara kapılırlarsa, işte son dönemlerde yine popüler olan sen de ekle akımı var. Mesela bu sen de ekle akımına baktığınızda sizin kişisel verilerinizi aldığını görüyoruz. Yani işte en güzel çocuk benim çocuğum diyor mesela bir anne. Böyle bir akım başlatıyor. Sonra herkes Yok hayır senin çocuğun değil benim çocuğum diyor. Herkes oraya fotoğraflarını paylaşıyor. Çocuklarının fotoğraflarını paylaşıyor. En güzel fotoğrafları, en dikkat çekici fotoğraflarını paylaşıyor. Ama siz de biliyorsunuz, az önce kendiniz de söylediniz. Sosyal medya uçsuz bucaksız, kontrolsüz bir mecra. Sosyal medyada iyi niyetli kişiler olduğu gibi kötü niyetli kişiler, siber hırsızlar, pedofililer, istismarcılar da söz konusu. Dolayısıyla onlara aslında bir şekilde koz vermiş oluyorsunuz. Bu fotoğrafları, içerikleri alarak farklı sitelerde, müstehcen sitelerde çocukların görüntülerini, fotoğraflarını yayınlayabiliyorlar. Böyle bir tehditle de karşı karşıya kaldığımızın altını çizmemiz lazım Yunus Emre Bey. Zira e, sosyal medyanın gelişim göstermesi, dünya içerisinde e, farklı noktalara ulaşması evet bir avantaj ama böyle tehditlerinin de var olduğu, özellikle ciddi anlamda işte hazcılığı ön plana çıkarttığı, yani hedonizm dediğimiz kavramı ön plana çıkarttığı, bireyselciliği, ben merkezciliği ön plana çıkarttığı, narsisizm dediğimiz bir durum söz konusu çünkü. Orada kimin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Çünkü orada işte gelir durumu, eğitim durumu, yaş durumu, cinsiyet durumu ne olursa olsun efendim herkes var olabiliyor. Dolayısıyla da e, istenen şu aslında günümüzde baktığınızda. Ben kendi medyamın patronuyum. Çünkü bu hesap bana ait. Ben istediğim her şeyi paylaşabilirim. Ama bu da tabii ki bizim geleneklerimizden kopuşa, göreneklerimizi kaybetmemize, maneviyatımızın da ne yazık ki yozlaşmasına sebep oluyor. Çünkü artık bize ait olanı biz özel alanımızı dışarıyla paylaşmış oluyoruz. Bu ifşacı bir kültürün ortaya çıkmasına sebebiyet veriyor. Et memleketine gidiyor, işte tatile gidiyor. Aynı şekilde bunları da paylaşıyor. Konum bilgilerini paylaşıyor. Bir de yaz dönemi içerisindeyiz biliyorsunuz, herkes bir yerlere gidiyor. E yeni nesil hırsızlar da siber ortamda cirit atıyor. Dolayısıyla burada takip ediyor işte. Diyor ki işte şu gün şu saatte tatile gitmiş. Aa, tatil fotoğrafları paylaşıyor. Hatta bir de altına döneceği tarihi yazan insanlar var. İşte ne zaman geleceksin, görüşelim, perşembe diyor, cuma diyor. E bu sefer ne oluyor? Zaten biz konum bilgilerimizi paylaşıyoruz. Evimizi paylaşıyoruz Yunus Emre Bey. Evimizin içini paylaşıyoruz. Hangi odada durduğumuzu siber hırsızlar biliyor. İşte manzaramızı paylaşıyoruz. Evimizin dışından e, görüntü diyor, işte kar görüntüsü diyor, yağmur görüntüsü diyor. E, konum bilgilerini paylaşıyor. Dolayısıyla aslında yeni nesil hırsızlara davetiye çıkarmış oluyoruz. Bu da tabii ki bu ifşacı kültürün insanlığa olumsuz bir şekilde yansıması olarak karşımıza çıkıyor efendim.
Ali Murat Hocam, birkaç dakikamız kaldı ama bu yeni akımların ve sosyal medyadaki yeni alanların özellikle gençler üzerinde ciddi bir etkisi söz konusu ve aslında bir anlamda ebeveynlerle çocukların bir entegrasyonunu sağlamak gerekiyor bu anlamda.
Evet.
Buna dair neler söylersiniz?
Şimdi efendim çok doğru söylüyorsunuz. Aslında e, dijital yerli ve dijital göçmen dediğimiz bir kavram var. Şu an aslında Z kuşağı dediğimiz iki bin ve sonrası doğan kuşak Dijital yerli, teknolojiyi iyi kullanan, akıllı telefonları annesinden babasından, bilgisayarları annesinden babasından çok daha iyi kullanan, hatta annesinin babasının telefonu çok rahat bir şekilde uzaktan erişebilen, kilitleyebilen bir yapıya sahip. Geçmişte anne ve babalar çocukları kontrol ederlerdi. Şimdi tam tersi, akıllı telefonlarını, bilgisayarlarını anne ve babaların çocuklar kontrol ediyor. Dolayısıyla yeni bir jenerasyon geldi. Artık bu jenerasyonu kontrol etmek hakikaten ya da dizginleyebilmek e, çok da kolay değil. Anne ve babaları gerçekten çok iyi anlayabiliyorum. Çok zor durumda olduklarını biliyorum. Yani mesela akıllı telefonların gelişiminin mesela fotoğraf sanatının öldürdüğü iddia ediliyor baktığınızda. Eskiden gerçekten çok nitelikli fotoğraflar çekilirdi ama şimdi nasıl olsa diyor dijital kartım var diyor. Beğenmediğimi silerim diyor. Onu çekerim, bunu çekerim. E bunun ekonomik ve psikolojik boyutları da var. Hedonizmin, narsizmin e, ön plana çıkması ister istemez insanların birbirine özenmesi, birbirini taklit etmesi noktasına geldi. Dolayısıyla ben burada e, devletin yetkili kurumları ve belediyelere özellikle seslenmek istiyorum. Dijital farkındalık, dijital bilinç seminerleri, dijital okuryazarlık projeleri oluşturmaları, özellikle anne ve babalara bunları aktarmaları çok önemli. Bu toplumun temel yapı taşı ailedir. Türk toplumu aile bağları kuvvetli bir yapıya sahiptir. Eğer siz bu bağı kaybettirirseniz gelecekte ciddi anlamda kontrol edilemeyen bir nesil, bir gençlik oluşturmuş olursunuz. Bu da ciddi anlamda yozlaşma, kültürel yabancılaşmanın, milli değerlerin, manevi değerlerin kaybolmasına sebebiyet verir Yunus Emre Bey. Ki şu an ben bunların acılarını gördüğümüzü görüyorum açıkçası. Sosyal medya ve sanal ortamda bunları görüyorum. Dijital detoks bu noktada çok önemli. Ailelerin birbiriyle sıcak yüz yüze iletişim kurması önemli. En güzel, en sağlıklı iletişim yüz yüze iletişimdir. Onları dinlemeli, empati kurmalı, çocuklarla daha fazla vakit geçirmeli, haşır neşir olmalıdır. Bunları yaparsak başarılı oluruz. Hafta sonu beraber yapılacak etkinliklerin, e, yapılan konuşmaların çok faydalı olacağını düşünüyorum. Aynı şekilde sosyal medyayı kullanabilir, dijital oyunları kullanabilir. Anne ve babalar bunları beraber gerçekleştirmeli. Çocuğunun telefonuna bakmalı, hangi uygulamayı kurmuş, bu uygulama nedir? İnternetten arama motorlarından artık her türlü bilgiye olumlu da olsa olumsuz da ulaşabilmek mümkün. Ama o uygulama nedir, amacı nedir? İnternette bir araştırma yapabilir. Çünkü sosyal medya mecraları hepsi masum değil. Gördüğünüz TikTok belki de bunların içerisinde en masumu diyebilirim. O kadar farklı, çok daha istismar eden uygulamalar var ki efendim. O TikTok masum kalıyor bunların yanında. Dolayısıyla bunları söylememiz gerekiyor. E, sosyal medya sadece Facebook'tan, Instagram'dan, Twitter'dan, YouTube'dan ibaret değil. Farklı mecralar, farklı uygulamalar var. Bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü eğer bunlara dikkat etmezsek kaybolmuş bir gençlik ve gelecekle karşı karşıya kalmış olacağız efendim.
Hocam çok teşekkür ediyorum aktardığınız bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için efendim. İyi hafta sonları diliyorum şimdiden sizlere ve değerli T V beş ailesine. Hoşça kalın.
Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın hocam. Sevgili seyirciler, Marmara Üniversitesi'nden doçent doktor Ali Murat Kırık yayın konuğumuzdu. Sosyal medyayı, sosyal medyanın toplum üzerindeki etkisini ve neler yapılıp neler yapılmaması gerektiğini konuşmaya, değerlendirmeye çalıştık. Şimdi gündem